6 Kasım Pazar, Cumhuriyet Gazetesi, Zülal Kalkandelen, Ödüllendirilen gericilik. Bu yılki Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülleri'nin sahipleri 29 Ekim'de AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sosyal medya hesabından duyuruldu. İlim ve kültür dalındaki ödüle Hayrettin Karaman değer bulunmuş. Belki tanımayan vardır, hatırlatalım. Referandumdan sonra hayırcılara da yaşam hakkı tanınacak diyen, faizsiz bankacılık faaliyeti yürütmek üzere kurulan Ziraat Katılım İştiraki, Ziraat Portföy'le Ziraat Emekliliğin Danışma Kurulu üyesi olduğu ortaya çıkan, Ziraat Katılım'ın kurulması aşamasında Yeni Şafak'taki köşesinde övücü yazı yazan, WhatsApp grupları üzerinden iktidara zarar verecekse doğruları söylemek caizdir diyemem uyarısını paylaşan ilahiyatçı kendisi. Katıldığı televizyon programlarında, köşe yazılarında ve kendi sitesi üzerinden yöneltilen bazı sorulara verdiği yanıtlarsa şöyle. Laik seküler düzenlerde yaşayan Müslümanların din ve kültürlerini korumaları oldukça zordur. Bu düzenlerde ibadet ve fazilet açık, ayıplar ve günahlar gizli değildir. Hatta aksine ikincisi açıktır, engellenemez. Kızlar kızlarla, erkekler de erkeklerle arkadaş olurlar. Arkadaşlık ilişkisi karşı cinsle kurulmaya müsait bir ilişki değildir. Türkiye toplumunda ateistlerle eşcinsellere kötü bakış yaygındır. Ancak bu hem bir vakıadır hem de bir haktır. Sünni bir kadın Alevi bir gençle evlenemez. Cemevlerinde yapılan şeyler ibadet olarak kabul edilmiyor. Kur'an'da ve sünnette ibadetin ne olduğu belli. Cemevlerinde hem dini hem de kültürel bir takım ritüeller yapılıyor. Bunun tamamına birden ibadet demek mümkün değildir. Açıktan daha cazip örtülüler var. Türkiye'de rüşvetin yayıldığı, devletten iş almak ve para kazanmak için mutlaka birilerine rüşvet vermek gerektiği, verilmezse iş yapmanın mümkün olmadığı vakıası doğru ise bu, Allah'tan korkan ve hesap verme sorumluluğu taşıyan kişilere iş almak maksadıyla rüşvet vermek için mazeret teşkil etmez. Bir başka yazıda yolsuzluğa hırsızlık demenin hem seküler kanun hem de İslam ceza hukukuna göre hata, yalan ve iftira olduğunu açıklayacağım. Elbette yolsuzluk da ayıptır, günahtır ve suçtur. Ama bu suç hırsızlık suçu değildir.
Şartlar müsait olduğunda ümmetin bir tek devleti olacak ve bütün Müslümanlar da bu devletin tebaası olacaklardır. Yazılarında ve konuşmalarında açıkça nefret söylemlerini kullanan, toplumun çeşitli kesimlerine hedef gösterip halkı kin ve düşmanlığa tahrik eden bir kişinin Cumhurbaşkanlığı tarafından ödüle değer bulunması tam da içinde bulunduğumuz dönemin simgesi olabilecek bir olaydır. Üstelik Karaman'a verilen ödül İlim ve Kültür Büyük Ödülü. Hangi kültür diye soracağım ama yanıtı biliyorum. Adının önünde profesör unvanı olsa da evrensel anlamdaki bilimle, Cumhuriyet devrimiyle ilişkilendirilemeyecek fetvalarıyla ancak gericiliğin temsilcisi olabilir. Türkiye Cumhuriyeti'nin bir yurttaşı olarak, bir gazeteci ve bir kadın olarak böylesine çağ dışı ve ayrımcılık içeren görüşleri savunan birinin ödüllendirilmesini kınıyorum. Karaman, ben bir fetvacı, müfti değilim. Saray da benden fetva sormaz dese de neden sarayın fetvacısı olarak anıldığını anlamak zor değil. 6 Kasım Pazar, Cumhuriyet Gazetesi, Zülal Kalkandelen, Ödüllendirilen gericilik.